MasterChef iki bin yirmi beşe bu yıl damgasını vuran isimlerden biri, geçtiğimiz sezon erken veda eden ama mücadele azminden vazgeçmeyen Cansu Irmak Aydar oldu. Peki, MasterChef yarışmacısı Cansu Irmak Aydar kimdir, nereli, kaç yaşında? Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Geçen yıl MasterChef'e veda ettiğinde gözler onun üstündeydi. Cansu Irmak Aydar bu sezon mutfakta yeniden sahne aldı. İstanbul'dan katılan deneyimli şef Orta Doğu mutfağındaki ustalığıyla şefleri kendine hayran bırakmayı başardı. MasterChef Türkiye iki bin yirmi beş sezonu yalnızca mutfağa ilk kez adım atan yetenekli yarışmacıları değil, daha önce programa veda eden ancak lezzet tutkusundan ödün vermeyen isimleri de yeniden izleyiciyle buluşturuyor. Bu güçlü geri dönüşlerden biri de Cansu Irmak Aydar. otuz altı yaşındaki Cansu Irmak Aydar İstanbul'da yaşıyor ve profesyonel aşçılık kariyerine aktif olarak devam ediyor. Özellikle Orta Doğu mutfağına olan ilgisi ve bu alandaki bilgi birikimiyle ön plana çıkıyor. Yarışmanın ilk turunda hazırladığı falafel ve humus tabağıyla Mehmet Yalçınkaya ve Somer Sivrioğlu'ndan aldığı evet oyları sayesinde ikinci tura geçiş hakkı elde etti. Cansu Irmak Aydar iki bin yirmi dört sezonunda da MasterChef sahnesine çıkmıştı. Ancak ikinci turda düello etabında rakibi MasterChef Şenay'a karşı elenmişti. Bu sezon ise hem tarif repertuvarı hem de mutfak disiplini açısından çok daha hazırlıklı bir şekilde ekranlara döndü.